Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Milli Eğitim Vakfı burs başvuruları başladı. Bu videomuzda da bu bursa kimler başvuru yapabilir? Başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak bu bursumuza K Y K'dan burs veya kredi alan arkadaşlar başvuru yapabilir. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. İkisi beraber alınabilir. Yine aynı şekilde başka kurumdan burs alan arkadaşlar da bu bursu beraber alabilmektedirler. Kesilmesine neden olmamaktadır. Gelelim başvurulara. Başvurular resmi sitede yer alan online başvuru formunun doldurulmasıyla olacaktır. Başvurular on bir Eylül'de başladı ve yirmi iki Eylül'de sona erecektir. Başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. Online başvuru yapabilirsiniz. Burs miktarımızdan bahsedecek olursak da bursumuzun miktarı aylık üç bin T L'dir. Karşılıksızdır. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır. on iki ay boyunca verilmektedir. Bursunuz her ayın sonunda hesabınıza yatmaktadır. Ayrıca başarılı bir şekilde sınıf tekrarı yapmadan üst sınıfa geçerseniz bursunuz bir sonraki senede devam edecek. Ayrıca Milli Eğitim Vakfı'nın lise öğrencilerine de bursu vardır. Aylık bin beş yüz T L verilmektedir. on iki ay boyunca verilir, karşılıksızdır. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır. Ayrıca yüksek öğretim ve lise bursuna Ocak ayında zam gelecektir. Son olarak kısaca başvuru şartlarımızdan bahsedelim. Lisans ve ön lisans bölüm fark etmeksizin herkes başvuru yapabilecektir. Ayrıca arkadaşlar yüksek lisans ve doktora öğrencileri de başvuru yapabilir. Lisans öğrencileri için yirmi beş yaş sınırı, yüksek lisans öğrencileri için otuz yaş sınırı ve doktor öğrencileri için ise otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. Örgün okuyor olmanız gerekmektedir. Açık ve uzaktan eğitim öğrencilerine verilmemektedir. Başarılı ve maddi desteğe ihtiyaç olan öğrencilere verilmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca Burslar Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olarak bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.